Bak paşamla birlikte bak bak bakıyorum paşam, getireceğim paşam. Evet.
Bugün on bir Kasım iki bin on dört. Ee, bu dönemde e, değerli büyüğümüz, ulu önderimiz, e, liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü ziyaretini ikinci kez gerçekleştiriyoruz. Daha önce çocuklarımızla gelmiştik. Ee, bu sefer de hem çocuklarımız, hem kadınlarımız, hem erkeklerimiz, hem gençlerimiz olmak üzere yaklaşık iki bin beş yüz kişilik bir Eskişehir Tepebaşı grubuyla e, Atanın huzurundayız. E, bu sayılı, sayıların fazla olması e, insanların Atatürk'e olan e, manevi ihtiyaçlarını bir kez daha e, ortaya koyuyor. E, yolda otobüste gelirken de bütün kadınlarımızın, erkeklerimizin, çocuklarımızın söylediği şey son derece mutlu olduklarını, Atatürk'ün huzuruna çıkacaklarını ve bundan da e, sonsuz mutluluk duyacaklarını ifade ettiler. Tabii biz belediye olarak bunu e, yapmaktan da büyük gurur duyuyoruz. E, bizim bildiğimiz bir şey var. Laik Cumhuriyet'in yaşaması, Atatürk'ün devrimlerinin yaşaması ve e, Türk halkının da atasına olan sevgisinin, saygısının sonsuz olmasıdır. O ilelebet bizim gönlümüzde yaşayacak. Kimse onu içimizden alıp koparıp atamaz.
Yavrum burada yaşamak lazım. Allah razı olsun bizi Türk. Türkiye'de biz böyle yaptı, bu yavrularımı korusun, Allah'a emanet olsun. Ataş'a çok teşekkür ediyorum. O hep başımızda olsun. Çok efendi bir adammış. Ben bu kadar yakından görmemiştim. Sizden de sizin de Allah gönlünüze göre versin. Çok teşekkür ederim. Bana bu elli yaşımda burayı gösterdiniz ya, kimsem yok, oğlum yok. Bunlar benim askerlerim. Çok duyguluyum şu an. Allah'ım nur içinde yatsın. Ataş'ta Allah ömür versin.
Ben daha önce de gelmiştim Anıtkabir'e ama bu ikinci gelişim böyle kalabalık ilk defa görüyorum. Çok güzel. Yani e, dün burada olmayı daha çok isterdim aslında dünkü kalabalıkla birlikte. E, her geldiğimde duygulanıyorum. Emekli asker eşiyim. Çok güzel. E, burada çocuklarımı getirmek aslında on Kasım günü. E, küçük kızım var mesela, üçe gidiyor. Çok istedi ama dedik biz ailece birlikte gideriz yavrum. Hmm, bu duyguyu yaşamasını isterim. Buradaki askerlere Allah kolaylık versin. Çok güzel. İyi ki Atatürk varmış. Ama bir Atatürk daha istiyoruz galiba. Değil mi? Ha? Yani ihtiyacımız var.